Tamam, kesesiz gelme daha. Edeciye bu vatan ağam. O zaman Mertcan Bakar. Görüz. Ayrı bin yaylaları. Ayrı bin yaylaları. Trabzon. Ben video çekiyorum. E ama sen şarkı söylemiyorsun. Sen çok doğru eleştiriyorsun ama. Ben video çekiyorum. Herkes kendi bildiği işi yapsın. Ama sen... Şarkı söylemiyorsun. atıyor ya. Yani. Bir şarkı keyfimiz var. Anasını lan. <laughs> Vay iyi misin le? Le? Peki bak o kamerayla da çekemezsen Konya'ya dönüyorsun 250 bin. Aa yeni kamera mı almış Mertcan Bagar? Bin <laughs> lira <laughs> Nasıl verin abi o kadar? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. okulda bunu dersini alıyorum burada şeyleri alıyorum. Seni <laughs> bile de dersi alan o okul. Ama ne yapayım? Narkotik köpeği mi parçaladı burayı? Ne ala ne aradınız da orayı parçaladı? <laughs> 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 Ama sen gülmüyorsun. Herkes kendi bilgisayar. <laughs> Bak video çok kaliteye laf etmişler. O da bende var. Ben kalitesi de bende var. Ben maymun çiçeği mi oldum bu sivilceler? Ne kanka? <laughs> Hamza bak şımar mı? atma beni. Atma beni. <laughs> Zaten geçen maçtan sinirliyim. Abi diyor ilk video dil de var. Allah Allah ya. Biz hiç açmayız öyle şeyler. Daha geçen yayın Rami diyor diyor alıp elinde test ediyor adam bana koyayım. Yani bir şey değişmiyor bizim hayatımızda. Yapı çok iyiydik lan. Nasıl ki, oluyor ya Dildo? Uzaktan kucağa geziyor. Yapma boyuna lan. Lan yapma. <laughs> 60 bin zaten lense verdi. <laughs> 3 bin de karıya verdi lan. <laughs> Mikrofon 10 bin lira. 5 gün bir dakikada bitti ama. İbrahim Tilaver <laughs> niye beni ağlıyor? Sardı biz ağlıyor ya. Bu halde açıyor zaten bir telefonu bir ya. Şurada bir diyaz ınanıyor. Ebonigan <laughs> videoda ya. Bak. Hicam etmeyin İbrahim Tilaver'le. Hemen hemen birini yapalım Yusuf abi de. mi mu o? Rain ki. ki. Abim nasılsın? Farkı hep baran. Kral abim eyvallah abim. Meyden sana. hazır. Metospor'la... <laughs> <laughs> Kim ki? Ama Metospor ağır taştı. Altında kalırsın. Vallahi billahi abim var abi mıydı beyler? <laughs> ben Korku gibi bakayım. geldi bana bu hareket. Hemin çorabımı <laughs> Ne alakası şimdi <laughs> şu an aktif Türkiye'nin en, en komik çocuğu abi. Bu da kafa abi. İza ben. İza bestni baby Görüşürüz. Ödül koyalım diyor bu adamlarda para var ona güveniyor. Tam baklamadı ya. Bizde yok. Son ile kamera oldu. Bizim maç Lan bizim maç ne oldu? Bizim ne çete yalan söyledik amına koyayım. Biz e, marka ile maç yapıyorduk en son. E, şey işte ondan dönüş bekliyoruz. Hazır olması için. Allah Allah. Adamlar dedi ya abi. Bak ayarlıyorsunuz ondan sonra ben yalancı oluyorum. Yine chat beni yalancı abi, bildi ya. bizlik biz görüyoruz ki adam ameliyata girdi biz tam maçta. E chat bana diyor ya. yalancı diyor amına koyayım bana chat. Ama yalancısın. Bizim formalar ne oldu? O da mı yalan oldu? Yok onda yalan olmadı. Şafak son şeyden al. Şafak bu son ne? Götümü mü alacak Şafak? <laughs> yani niye alacaklar Şafak? Götümü siksin alsın abi. son şeyi alsın o zaman. Rütüşleri alsın o zaman son. <laughs> bu arada kelime azim yeni şey eklen içeride. Rütüş. rütüş. Böyle kelimenin aralığına sokuyorum böyle. Okey oluyor yani. Aa kitap mı okuyorsun yoksa sen? Kitap e, okuyoruz ve yeni okuduğum kitabı da söyleyeyim arkadaşlar. Hugo. Kavgam. Yok, bir He. Ya. <laughs> arkadaşlar. Bir idam mahkumunun son günü kitabımız. Aa çok güzel. Eray bir şey söyleyeceğim. Ben o kitabı senden görüp çok bir yıl önce de almıştım. Daha okumadım. <laughs> ben mi okumadım biliyor musun? Yani çok da uzun <laughs> değil ama okumadım ya. Vallahi billahi. Neyse devam. Çok güzel kitap bugün 15 bin liralık ne var ya şuyum Daha önce 500 liralık, 1000 liralık ve 2000 liralıklarından açmıştık ve güzel şeyler çıkmıştı. Hiç para etmez gibi geldi bu yorumu. <laughs> Ama yine de ilk defa izleyenleriniz varsa olayımız şu bir kutu var. Evet. Başka yok bir tane. Şaka yapma demedim Morgan sadece kamera tut. Tamam. Tamam mı? Tamam. Sen konuşmayacaksın. Bak benim de şivem bozdu. Sen diyorum ya. Abi ya. İnternette bu tarz gizemli kutu satan siteler. Oğlum bir an bet reklamı zannettim. Aklım gitti ya. ya. Abi. Siz de neler sevdiğiniz o yazıyorsunuz içine. Onlar da size uygun bir paket <laughs> oluşturuyorlar verdiğiniz para kadar. Ve bugün ben 15 bin lira verdim. Bu parayı neye verdiğimi bilmiyorum. Bugün hep beraber açacağız. Siz de bu videoların devamını istiyorsanız like atacaksınız. istemiyorsanız da dislike atacaksınız. Herkes ben de dinleyecek o zaman. Şu sıralar internete alışıyoruz. Zor biliyorsunuz yurt dışına kargo ücreti falan nevaleleri geldi. Biz de çok zor şartlarda kadarda getirdik. Keyifli bir video olmasını istiyoruz. Umarım yine mogaller bozulmaz, tadımız kaçmaz. O zaman kutu gelsin. Tamam. Balkonu tamam. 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 Yok yok, şuradan da getirebilir. İlla bak prodüksiyon diye diye zaten anamız. O son maça drone gelmesin dedi. Dedim lan! Ha? Tamam prodüksiyon olsun. Aman ona hakkım geçmesin. Oğlum drone Mekke Medine'yi hiç Vurdun! Konuştun! konuştum, boş bende vurdum. Yeter yüzüme vurma, karaca beğenmeyecek. Hatırladın mı lan beni? Anlayayım lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Bıçağımızı da açacağız. Çok merak ediyorum. Buraya kadarmış arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Vurma patlayacak. Nereden söyledik bu arada bunu? Dipbet diye bir yer var. Bunu ele elektronikten söyledik. Buradan. Son maç yarram gibiydi mi? Bana niye söylüyorsun ya Rasones? Ben ne yaptım ya? Seni çok fena yaparım çocuk. Ya sen dikkat et. Sana sekeceğiz. Çık oradan. Çık oradan. Çık oradan an duruyor değil mi? Evet. <laughs> Arkadaşlar alko etkisindeyim. Çok göremiyorum. <laughs> tek tek açalım sürpriz olsun bize de. Şöyle koyayım koy. Kaldır elini bir tane. O telefon kimin? Özür dilerim videoyu çok durdurdum. Adamın yayına geliş ama senin bu ne amına <laughs> koydum asla asla. Edvam sen benim bir de abonemsin göt veren. Ne sövüyorsun? Kanka harbi tipini sikeyim ama. Ya, ya. kanka on numara olmuşum ya niye böyle yapıyorsunuz ya baba? <laughs> ya biraz yenilikçi açık olun ya kanka. Ben belki Lakers takımlı hissediyorum kendimi. Bir de bugün NBA oynayacağız dedi. Ayıptır ya. Ya bu space'e de bu açılmıyor ya. Yemin ediyorum var ya al. Senin kafanı iyi be. Benim abi. Tamam tamam bıçakla. Ha bıçaklama ne demek? Ben seni bıçaklıyor muyum? Aç o telefonu. Bekir'in bu arada dün doğum günüydü arkadaşlar. Hı -hı. Onun hediyesi de gelecek. Oğlum şarj kablosu çıktı. Al bana bu acını sikeyim. Ne yapacağım Ben notebook'un şarjını? Orada Aa kutusu farklı. Fake çıktı. Fake yaptı. şekilde bir pervane çıktı. Bu sıcak günlerde iş görüyor. Ama oğlum kış geliyor. Ne yapacağız biz bunu? Çalışıyor. Mucit var. Şuradan tutarsan saçı sakalı kaptırma riski var ama serinliyor. Şu bölgem serinliyor. Ya ha? kanka. Nasıl? Buraya bile gelmiyor ama. Yok öyle de bir aparatı var takıyorsun. Kapasak mı biraz kanka? <laughs> Çocuğun eline ver oynasın. Öyle bir nevale bence. Ben buna bir ver. Ben de bir veriyorum. Şakadan dolayı iki verdim ben. Bu şaka mıymış? Bence ellerinde kutu yok. Bence doğru. de. Bu adamlar şaka yapacak adamlar değil. Bu adamlar en son ağladığında... Altı babayı öldürmüyor. Onu kime vereyim? Lan yarrağına sürdün lan. Senin oğlan. Evet. Evet. Evet evet. Kavga evet, evet. evet, evet. Hayır, kabul etmiyorum. Sen de hediyeni <laughs> Ama Ama sen hediye kabul etmiyorsun. <laughs> ben bunu köreyim. Hayır hayır hayır. Hayır, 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 hayır. hayır ya. ya. Bence şu dışındaki alan havanın bize ulaşması engel. Efendim? Ooo. Ooo. Çarpar abi. <laughs> <Ha, gülüyor> abi. Buraya parmağını sok. 1400 TL. Ver lan. Ver. Ver lan. 1400 ver. He. Para mı lan? Hemen yeni bölümümüze geçelim. Sizce o kaç paraydı? Dur. Hesabını yapalım ki 15 binden aşağı mı geldi yukarı mı? 100. 100 mü diyor? Bence 100. o kafadan 200 lira var. 50 lira. Hani manyak mısın? Ne yapıyorsun? Lan dönüyor. Evet. Şu şekilde bir led yazıyor. Disko işaretleri var. Oğlum, Oluyor oğlum. Ne kadar boş oğlum. ürünler e, ya bunlar. E, e, babu babu. Bunu hamster gibi döndürdükçe elektrik geliyor galiba. Direkt elektriğe bağlı. Bizde i̇şte niye böyle bir şey var? Elektrikçi miyiz? Hocam. adam adamıyız. Oğlum patlar matlar. Açıyorum buradan. Aç. Oyyy! Sen ne Net 250 lira. Net 500. Ben en azından. Siz yok. kanka ölü sikicisiniz. Ben 10 üzerinden Bak. 9 verdim. İşlevi var abi. Havan oluyor. 10 veriyorum. Denizi gelsin. Sip. Bu yani abi hediye artık. Peki. Yani hediye paketi yapmış adamlar. Bu ne? Dildo. 10. 10. Ben o bir alanına 8 yazdım. Ama ben istemedim ki. Belki yine şaka yapmışlar. Bakalım, yani, bakalım bizim Rahmen'in dildosundan iyi mi lan? O gibi. Yapmamışlar. Aşıkı gevşek ki lan. Ama gel. Kanka aynı. Aynı. Aynen, aynen. aynı, aynen, aynen. aynı lan. Aynı değil. Aynı. Yok değil Oğlum, abi bu şey. daha iyi ya. Abi onun taşı şey var. Hayırlı olsun. Oğlum, bu. efendim Rami? Onunkinin taşı var, benimkinin yok. Buna mı alındın Rami? Vay Ay, alınmadım ya söyledim bilgiler. Ne mi? bileyim amına koyayım bir üzgün üzgün söyledim. Tam bu arada sen taşakla göndersin ya. Taşakla gönder. Vallahi göndersin. Valla gönder. Ben gönderiyorum şey. Ya ne kadar garipsiniz ya vallahi billahi. Buna bakar mı konuşacağım? Ben buna altı veriyorum. Ben beş veriyorum. Dört. Evet. Herkes benden bir şey söyledi ki tek gay ben. Gay lan bu. Dalga geçtik falan ama bence en az altı yüz lirası Dalgayı sordu. biz de geçmişler hocam dalgayı. Dalga mı sordu? <laughs> bence üç yüz falan çok kaliteli değil. Evet, ya nasıl bunu nereden yani. sen biliyorsun ya? Yani. <laughs> Övünüyor bir de. Biliyoruz oğlum. Onun üstüne çok konuşmaya gerek yok. Hemen açalım. Oh, şaka yapıyor ne yani telefon. Bu eğer gerçekse Herhalde çok sevinir. Bir telefon. Oğlum çok, çok güzel. Ben oğlum, oğlum bu... lan bu bonen asker teri şeyi Ha asker veriyorlar. Bu telefonu ben askeriyeden biliyorum. Bu tamam çizimli... asker gitti. Bence bunun bir şurada bir yeri var ama. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe değil mi? Fenerbahçeli telefonun oldu. Ben ne zaman Fenerbahçe şey Fenerbahçe dedim ya. Allah Allah. Uğur uçlar bir kesti ya. Senin de kalın akacak. <laughs> ben Bence bu minimum 5000 lirası vardır. Ya o Bunun Type-C girişi var bu. O ince. Oyunca... Hadi, hadi, hadi. O <laughs> <Oyun> Açıldı. <laughs> oğlum açılıyor kafadan 5000. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Ya, ya, abi, nostalji biz. Ben mi? Geliyorum arkadaşlar. Hadi. Devam tamam, videomuzu izleyelim. Buldu sonunda. Kanka Evet, tamam. Vay amına koyayım. 2 saniye oldu şu an. Oy. Onu bile göster. Yani. Mikrofon olarak da kullanabiliyor. Sayıt cihazı da var. En fenerı var. Ben yerlere girip duruyorsun <laughs> kanka. Çok yer var ya. İyi ki şu askere gidiyor. Bir de sarıl ağacı var lan. Allah Allah. Ey lan görüyorsun ya. <laughs> Trofem orada bizi bu. Ben de askere gidiyorum galiba ya. <laughs> John Cena mı geldi? <laughs> üzerinden 10 verdim. Hem bir arkadaşımızın işi çözüldü hem de o günlere dönmedik yani, mi ya? Gayet iyi gidiyoruz. Boş bir şey çıkmadı. Oh. bu ne? Üstünde fiyatı da yazıyor. Bak 19 lira. Ama ne o? Neydi o? Lan 19 inanmıyor mu? Bence bu o zaman 19 lira. <gülüyor> <gülüyor> İç kısmında kablo gibi bir şeyler var. Bu panelci ne? ne? <gülüyor> <gülüyor> Çok gülüyor. yalan gülüyor bu orası. Aa! Aa, iPhone dönüştürücü olur. işte kablo ara kablo Taksana. bak, iPhone o nasıl takıyoruz. bir şey ya kanka? Kimi ha? neye dönüştür? 4 kola 4 kola dönüşürüz dur başımızı inşallah Oğlum, Takma lan virüs virüs Oğlum, bir şey var. Oğlum 19 liraya böyle bir şey nasıl yapabiliyor? İşte bak adam bir tam cehaneti. E diyorum size bir saattir. Aa. Onlara kim koydu? Normalde bileğine takıyorsun. Unutma bak iyi. Bu güzel yok. Hep de omuzda bir hemen deneyelim. Endebur lemur gibi hissettim. Ay çok heyecanlı. Hadi bakalım şarj olacak mı? Bakalım içten alıyor mu? Hani Aha, dur Altın. bekle. Güvenme, güvenme. Ya amını güven, sikeyim bir durun. Abi Ama. ben sana diyorum ki güvenme gençliğine. Şarj oluyor, şarj oluyor. Şarj, şarj oluyor. şarj adı hiçbir şekilde unutmuyorsunuz hem de hava. Oğlum 20 lira nasıl ya bu? Yalnız oluyor. Oğlum, güle güle kullanıyoruz Hamza Ama güzel de dokuyor şimdi. Bence yanlış etkiliyim bak. Olabilir. Bok gibi kanka. Samimi söylüyorum. Bırak yenisini. Veriyorum hocam. Bırak ya. Bu ne lan? Oyun. Oyun ama çıkıyor. Bu insanla dalga geçmekti. 15 Anladım. bin lira. Anladım. Bunu da anlattık mı? oyun ama illa. Ben küçükken bunları yiyordum ha. Tatları çok güzel. Siz yemeyin ama. <laughs> Onu da söyle. evet <laughs> siz yemeyin. Bakın en profesyoneller bile. Yediği için böyle oldu zaten. Beyinli oyun ama döndü. Ben bir veriyorum. Ben de bir veriyorum. Çok boş bir şey. Ama. Gel gel gel. Ama evet. Kapağı var. Kapağı bastırdım. Hop. Araba. Ay, bu mesela max 10 liradır. Bu hatta bedelsiz. Herhangi bir kırtasiye. Abi şunu alıyorum da sen ya. He, Abi, abi. O yüzden hiç konuşmuyoruz bile. Sıradakine geçelim. Bu ne? Bardak yani. Direkt anlaşıldı. Hmm. Ama var yani. <laughs> içinde çiçek var. Su içe adamcık ki. Cennet gibi yani. <laughs> o ne adam, adam bunu bardağın içinde sanar. Şaka bardağı. <laughs> Soyalım suyumuzu. Yok dediğim gibi olmuyormuş. İçinde gibi gözükmüyor. Çok boş ha, bir bardağı. İçme lan içme lan. Tatlı bir şey var. Bir de çok az. Haznesi çok az bir ya. Bir de şeşbeş <laughs> olursun kanka. Abi go otla kaba bak. Adamı şeşbeş eder. O yüzden ben bu bardağı. Amına her video amına koyun bana bir temizlik şeyi çıkarmasan olmaz mı ya? Bir Sen bir benim kargım mısın altımdaki üstümdeki? <laughs> Ben senin adam mıyım? Allah Allah. Üstündeki adam mıyım? Ama kaşındım. Bunu ben istedim. Oğlum çekiliş veresin. veririz. Sıradakini <laughs> alalım lütfen. Ooo! Oh. <laughs> Şunu alalım terbiyesizlik yapma. Sen küstahlık yapmıyorum yani buraya. O neydi? Daha güzeli diye büyük ihtimal içince kök olacak. On numara mı? On sekiz yaşında değildi. Arabam binek değil, Mazda. Hamile değil. O zaman bunu çok sevgili şargozcu dostumuz Reçkol'a hediye edelim bir dahaki. Etmeyelim, şey. ayıp. Adamın <laughs> yüzüne bakalım. Yapma, ya, kanka Adam yapma, <laughs> <adamı gülüyor> ya. ya. <gülüyor> <yüzüne> <gülüyor> <dönüyor. Yüzümüze> Kafasını da <laughs> Hayır, hayır. boş olsa kır. Tabii ki siz asla içmiyorsunuz. Biz o de içmeyeceğiz. Yok. Böyle koyacağız. Dediğin gibi Reçkol'e veriyoruz onu. Ben demedim ki. Kimdir? Ne kadar ki? Bu ne kanka? Allah'ım acılı sikim! Kanka 15 bin lira kutunun bu mu çıkıyor gerçekten ya? Oğlum bunlar nereden alıyor bunları amına koyayım ya? Şu an keyifle yiyeceğim bir şey. Yavaş ya, işte sana aman hafıyım. Benden Bak var. koymuşlar ama bu da 50 lira var. Tiredekini alalım. 35 liraymış. Bunun da yazıyor üstünde. Bolandırılıyorsam bile farkında olmamam lazım. Fosforlu tavan süsü bunlar da. Odanıza yapıştırıyorsunuz. Hatta açalım, buraya yapıştıralım. Buydu bence kurgu. Ne Korgan. Ya? Kanka şu yalanla şaşırmayın. Hayır ya. Ben şimdi buna güzel bir şey yapacağım. Bunu böyle yapıştırdım. Pardon. Allah Yeni kamera alacağım. Ya seyidine Muhammed ya. Abi bindi var da. Işığı kapat. Perdeleri çek. Anne. Bekle abi. Ya, hani oğlum. yan yana yanı 35 liraya da bu olurdu işte gene kazıklar. Ne olur adam gibi bir uygun yok mu? Çek başka çek. Geliyor. Geliyor. Geldi. Ne ya? Oğlum Mertcan'ın bu yeni kamerasında ben bir fark göremiyorum. Ultra Niye böyle? Plus diye bir sağ. Apple Watch'un çarpması büyük ihtimal ama kaliteli de olabilir. Aynen Bütün. aynen. Abi bir güzel. güzel. Bayağı ağır gövdesini bir. Sezonu aldı lan bu. Oy. <laughs> ben yapmıyorum. Sıçkan, Kon. ne yapıyorsun sen? Salak mısın da yiyiyor? Ya bak tam... <laughs> hemen açıyor kumağın. <laughs> <laughs> ya sen niye bunlardan çok zorlanıyorsun ya? Çünkü Japon'la yapıştırıyorlar. <laughs> Japone kollar Ay, açılır. Göğüsler yanına saçılır. Bunu kime hediye edeyim? Bana. bana. Doğum günü. Evet. 5 tane günü. hediyeyi bay geçti. Bunu da verme ama. Kanka, ya, doğum günü alır doğum günü yani. İkirin, i̇kirin hakkıdır. Doğum günü olduğu için onu opsiyonladım. Buna hayırlı uğurlu olsun. Al bakalım. Bataryası mı bitti? Olur, yalan olur, mı? Olur, olur, olur. Ne yapıyorsun sen? sen? ne yapıyorsun lan? Geldi benim de elime kamerayı oğlum da al alsana şunu evde aç. Ben bir de akıllı saatle karşıyım arkadaşlar. Çakacaksan Rolex ya da her gün çıkarıp şarja takacağım onu. Ne için saat göster. Güneşten bakarım daha kolay ama şunu şöyle koyarım. <laughs> Kaç puan verdiniz? Ben 8 oh. verdim. 8 verdim. Tamam abi. ben 5 devam. Leyla lazımdı. Avizemiz Avizem, yoktu. Aviz. Büyük ihtimal ikinci el. Bu kemirdiniz mi amına <laughs> koyayım ya? Harbi lan oğlum bu ne? Oğlum gönderiyorsunuz vaga adam. Etonoz olacağız bu Niye böyle? Buna da sıfır verip direkt geçiyorum. Sıradaki. Abi gelen şey. Lan. başka bir şey. Abi bak 15 bin liram git. <laughs> bu yeni var bu düşmüş <laughs> ya. Ama şimdilik yenir kanka bu ya. <laughs> ne zaman yemeyeceğim? Ağır... Yarın. Nasıl ya? Yarın yedim. <laughs> Kanka sen de da. İyi ne var? O ne? <Oley> lan Hızır <laughs> diye bir adam satıyordu bunu. Şey macun. Çalı Merdan diye bir bitkisel. Oo, Oo <laughs> şamurdan. Bu bezbol sopası gibi yapıyor. O, o ne o demek? yapıyor? Macun arkadaşlar, Mersin'de üretilen bir şeye ne kadar güvenirsin? <laughs> Macunun kaynağı Mersin biliyor musun Mesir macunu kaynağı Manisa oğlum. Mesir değil, dalga mı? Kokusuna bak, lan <laughs> pekmez. Yememiz şart oldu. İlaç, bildiğin ilaç. Oo, donuma patlayacak. Furkan'ıma hediye etmek <laughs> Neden bana? <laughs> en yaşlımız sensin. Caner kardeşimle bunu ortaklaşa götürdüm. Süper, alkış! Ekmek bana var. Orada onu veriyorum en azından işlevi var. Tamam, tamam. Deneyeceğiz bakalım olacak mı? Onu da yoruma yazarız. Biz yoruma yazıyoruz. <laughs> Tekli spiral lamba diye bir şey. İlk kez gördüm. Hiç ders çalışmıştım. ne ya? Yok herhalde öyle. Lan niye itiyorsun beni? Kanka bize olur, sekerli. Bize ama Bana sen... Lan ya bana sallıyor. Nasıl savuruyor ya? Kanka açayım mı? Cinnet anı. Tamam al bunu çıkar. Nasıl yaparsanız öyle kalıyor. Koyuyorsunuz. Mesela böyle de olur. Kitap mesela kitap okuyorum. Aa bunu ben alayım ya. Harbi bu bana lazım bak. Olmaz be abi. abi Elde kalan çarp çöpü evet. koymuşlar. Çok kötü bir yorgun. Kimsenin işini yakamaz. Afrika'ya yollasan yollasam bunu ananı avukatına <laughs> küfürler yani. Ver <laughs> kutsalı. Ooo. Not bu kompüter kuli. Yanlış okudun. Orospu çocuğu neyin yanlış? Bu ne biliyor musun? Laptopun altına seriyorsun Soğuyor. İçine de not koymuşlar hemen açıyor. Ve böyle bir şey ihtiyacımız vardı. O bacaklı bir evet. çocuğun esmerleşti. Notu al sen okurken bez açalım. Sevgili Meto. Bu uh. sana son mektup. Soğutucu minder araba tele telefon bilgisayar züccacıya yazmış. Helal olduğunu ben anlamadım. Buyur. Buzlu attığınızda donuk bir şekilde çıkıyor altına. Kanka herhangi bir şey buzluğa atıp o zaman <laughs> levdoğunu evet, altına evet, koyabiliriz. Evet buz koyalım. Islanır ya. Tamam bezi bez buzluğa koyalım. atalım. Bez ıslanacak. 2, 3, 4, 5 bez koyalım. 6 evet. bez koyalım. Hepsi nemlenecek. <laughs> Buzu havluya sarıp koyalım. Kutusundan belliydi. Sagarmış o plastik sigar dumanından dükkanda sigara vereceği Kimse satamamışlar bunu bize patladı. Bir de çok kanserojen bir his vermiyor mu? Sanki hani bacağıma koysam kanser olabilir. Bunu da atıyoruz. Umarım daha güzel şeyler vardır. Kanka küllük ne? Adam zaten küllük imalatçısı değil mi? <laughs> İlk hedefimiz küllük yapmak. Kokusuz küllük vermişler. Cidden korkmuyor. Kullanıştı <laughs> işte, tamam ama önemli olan bu değil. Ne? 15 bin TL. Lira. Kanka canım sıkıldı. Canımı sıkıyorlar ya. Bu ne? Limon kokulu mu? Mum lan o. Bir kokla bakayım. Oğlum, Oğlum abi, Onun vardı 15 bin, bin lira ise lirla... rezalet amana kıyım ya. Tadım ya. ya. kaçtı. Yaymadı. El yapımı olmaz neyi değiştiriyor onu da anlamadım. Delireceğim gıcam. <laughs> Orada en az 1 milyon ürün daha olması lazım ki benim 15... Ne Üstünde <laughs> o? Üstünde H2O yazan bir suluk var. <laughs> Anal puluk çıksa canım daha az. <laughs> Kanka <luk>. cam kavanoz. <laughs> yani şey bile değil metal termos bile değil. Kanka kırma yap. artık bir şeyleri. Bu yapayım. ne kanka? Bu nasıl sıcaktır? Terden alın yazım silin. Allah belanızı ver. Hep mi beni bulur lan? Biraz değil lan bana? Ondan ver bana ondan. Suçu bira mı koymuşlar? Adam efkardan içiyor. Mecbur ben. iç oğlum. Başkasının evet. yanında içme. Abi ben içmem. İçeceksin lan. Üvey baba Halil gibisin ama ne bileyim ya of <laughs> ya. Beşiktaş'ı çakmak, bir tane de sigara var. Sen ya. niye gidiyorsun ya? Her bir anı ben niye gidiyorum? Ben ben de i̇şte bunlar bizi mahvediyor. Maçta da ben Kürşat'a bakıyorum. Kürşat nerede? Vagan'a krampon kiralamaya gitmiş benim topçum, <laughs> antrenmanın oldu. Sonra niye şampiyon olur? Takım tutarız şampiyon olmaz. Biz severiz, bize bakmaz sıradaki yoguna? Oğlum bu ürünü götüne sokarsın ancak kanka. Başka hiç... Oh, aa, aa bu lazım da oğlum nasıl? Ya ben ne lazım? Ne lazım? Çin çubukları çıktı. Böyle yemek yiyorsunuz. Hayatımda hiç yemedim. Sen ben kesin tutayım. bunu da biliyorsun. Onu tut ye mesela. Şöyle mesela aldım. Oh, oh. Oğlum ağabey bir abi. Tuta, ben tutabileceğim mi? Ben de deneyeyim o zaman. Herkes deneyeyim, sen de deneyeyim. Yarrayla adam fırlattı ama. Abi bu kutu içinden mi geldi? <laughs> <laughs> Bağırın ramından geldi. <gülüyor> Aramından... <gülüyor> <gülüyor> Bak. Kardeşim ben sürekli bununla yiyorum nudulu falan bu çöpsizlikle. Ya nerede yiyorum? <laughs> <ama>? Biz niye <laughs> görmedik? Sık oğlum bekle. Ya Allah yani, belanı ya, Kafam da iyi oldu ama. Oh. <laughs> ya ananı sikirsin. Anasını sikeyim. Yapma. Yapma. Yaka maka nasıl tutulur ben gösteriyorum. Çakıstıracaksın. Dur <laughs> oğlum çok sıkıntı ya. İl, He tamam. E benim ama elinle ya da aynı Eller nasıl Eller Eller titriyor. Ananı hani, Sağ be. Kanka bu ne? Oğlum bu ne? Parayı bana versen ben daha güzel şeyler toplarım. Onu giymeyeyim ya. Ay, Ama giy, koklarım. Ay ay ay. <laughs> Yalıyacak bizim ayakları. <laughs> ya bu ne koyayım bu ne <laughs> ya? Yapma <Bayağı> yapma. Ne diyor <laughs> ya sen? De, sen de bunu yiyin. <laughs> Şuna bakmayın ben bunu giymek zorundayım. Biz de çayı şey almıyoruz. Senin bir dam nerede var? <laughs> <laughs> bu şekilde bir anahtarlık geldi. İlk kez bu kadar pahalı bir kutu aldık ve ilk kez bu kadar kötü şeyler 2000 liralık kutudan bile neler neler. Ona güvenerek aldık bak. Abi biliyorsun ben de kaldım ha. Bir anahtarlık daha var. Böyle yaylı çekiyorsunuz. Galiba bu parmak çalışıyor. Olabilir. Ya kendimizi kanıtlıyoruz. Son olarak bu var. Başka hiçbir şey yok mu? Yok bitti. O bitti. bir şey var dedin ne o? Yarınca. Kanka ben bunu 15 bin lira mı verdim? Hocam güzel de arkadaşlar ben buradan bir mercan bar eleştirisi yapmak istiyorum. Sayın mercan bar. O. Videolarını severim. Eğleniyorum da. Ama son zamanlarda bir performans düşüklüğü yakaladım sende. Mertcan var. Bu sen değilsin. Bu sen değilsin Mertcan var. Onu söyleyeyim dostum. Kendine çeki düzen ver. Beni daha çok güldür. Böyle olmaz. Beni eğlendireceksin bu yayında. Haklı. Bu kadar basit abi ya. الله الله هذا مدلت مينا